Matrix'in fragmanı. Gerçek fragmanı mı ama bu? Tam fragman mı yani?
Evet.
Thomas? You seem particularly triggered right now. Can you tell me what happened?
I've had dreams that weren't just dreams. Am I crazy?
We don't use that word in here.
Honey.
Have we met?
One pill
Keşke sakalları kesse miydi keşke ya.
makes you larger, and one pill makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice when she's ten feet tall.
Time to fly.
And if you go chasing rabbits,
If you want the truth, Neo, you're going to have to follow me.
and you know you're going to fall.
The only thing that matters to you is still here. I know it's why you're still fighting and why you will never give up. You don't know me. No?
After all these years, to be going back to where it all started. Back to the Matrix.
Yani bence eski filmlerdeki tadı göremedim yani.
Daha iyiydi eskisi.
Fragmandan göremedim. Tabii ki e, sadece fragmanla yargılanacak bir film mi? Değil tabii ki. Yani yine de izlenilecek. Hani bakılacak. Hatta ben bir seriyi bir tur baştan yapacağım yani, onu da söyleyeyim. Ama fragman çok böyle tatminkar etmedi beni. Bilmiyorum dekordan mı, böyle country havası mı fazla geldi. Bir şeyler fazla geldi yani bana fragmanda. Yani <clears throat> o Matrix
Yeşillik yok eski film.
hissiyatı ya anlatamadığım bir şey var ama izlenir. Tabii ki izlenir. İzlenir yani. Bu sadece fragmandan değerlendiremiyoruz tabii ki yani. Bu tarz filmleri özellikle yani.